Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sesimden dolayı kusuruma bakmayın, biraz rahatsızım. Bugün şöyle bakın, kovama beş litre sütü, açıktan almış olduğum sütü bir e, süzgeçle, bir bezle süzdüm. Bu şekilde sıcak bir ortamda iki gün bekleteceğim. İki günün sonunda hem kaymak alacağız tereyağı için, hem de alt kısmını çökelek yapacağız. Süt çökeleği çok güzel oluyor. Çok avantajlı bir yöntem oluyor. Hem tereyağı hem çökelek yapmış olacağız. Ben bu sütümü iki gün bekleteceğim. İki günün sonunda sizlere yeniden beraber olacağım. Evet, iki günün sonunda sütümü iki gün beklettim. Sonrasında bakın yoğurt gibi tuttu. Hiçbir şey koymadık. Dışarıda sıcak ortamda beklettiğim için resmen yoğurta benzedi. Üstünün kaymağını alıyorum. Çok aşağıda şeye daldırmadan, e, çökelek yapacağımız kısma batırmayın kaşığınızı. Şöyle üstten üstten kaymağını alın. İsterseniz bu kaymağı almadan da çökeleğinizi yapabilirsiniz. Çok daha güzel olur, daha lezzetli olur. Ve böyle sünen çökelek diyorlar ya, yağda böyle kavurduğumuz zaman sünüyor, uzuyor. O şekil olur. Ama ben sütü iki şekil değerlendireceğim için tereyağı yapacağım. Aldığım kaymağı anlatacağım onu da sizlere. Sonra tereyağı yapıda yapacağım için alıyorum. Bu çökeleği de böreklerde, çöreklerde, kahvaltıda kullanıyorum. Evet, kaymağını aldım güzelce. Şimdi size şöyle göstereyim, bakın. Resmen yoğurt gibi olmamış mı? Hiçbir şey koymadık, mayalamadık. Bakın. Evet, şimdi bunu tencereme alacağım. Bu işlemi yaparken tencerede yaparak bekletirseniz de olur. Direkt ocağa alırsınız. Ben şimdi kovada yaptığım için tencereye alacağım. Ve şöyle kaymağımı da göstereyim. Bakın böyle az ama böyle böyle biriktiriyorum. Yoğurt kaymaklarını da biriktiriyorum. Süt kaymağı, yoğurt kaymağı hepsi aynı saklama kabında biriktiriyorum. Bununla bu kadarcık azıcık tereyağı yapmayacağım. Tabii ki onu da göstereceğim sizlere daha sonrasında. E, kaymağı biriktirdikçe, şimdi bu kaymak çiğ sütten aldık. Çiğ süt kaymağı olduğu için ben bunu ocağa koyacağım. Kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika, beş dakika kaynatacağım. Soğuduktan sonra diğer sak-, saklama kabımdaki kaymağın yerine alacağım. Çiğ kaymak, bunu kaynatmaya ko-, e, götürüyorum.
Sütünüzü kovaya aldıktan sonra kesinlikle karıştırmayın. Kaymak üzeriye, üzerine, üzerine çıksın ki yukarıda toplansın. Tereyağı yapmak isterseniz kaymağınız fazla olur ve o da güzel olur. Şimdi ben bakın fazla hırpalamadan şöyle bir tabak yardımıyla çökeleği tencereme alıyorum. Çökelek yapacağımız sütü daha doğrusu. Çok hırpalamıyorum gördüğünüz gibi. Bunu ocağa alınca fokur fokur kaynatmayacağız. Kaynama derecesine gelecek. Hafiften kenarından çok az bir tıkırtama yaptığı zaman ocaktan alacağız ve çökeleğimiz o şekilde inanın çok da güzel oluyor. Ben hep bunu yapıyorum. Şöyle ilave yaptım. Tenceremi ocağıma alıyorum. Bakın çökeleğimizin peynir altı suyu gibi sarı bir suyu yukarıya doğru çıktı. Kaynamaya başlamadı ama hafiften kenarından bir tıkırtı var. Şöyle bir kez şöyle yapıyoruz. Bir kez de şöyle artı şekil çizer gibi karıştırdım. Şöyle kenarından bekleyeceğim. Kenarından ufak bir kaynama tıkırtı gördüğümde kapatacağım. Eğer fazla kaynatırsanız çökeleğiniz toz gibi dağılır. Ama çok kaynatmazsanız böyle top top güzel olur. Bakın kenarından şu, şu kısımdan hafif kaynamaya başladı. Şimdi ocağımı kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Çökeleğim güzelce soğudu. Ben de şöyle hazırlıyorum. Bir kap içerisine süzgecimi aldım. Üzerine peynir, çökelek yapımında kullanmış olduğum şöyle bir tülbentim var. Onu da içine aldıktan sonra ince bir tülbent olursa e, suyu daha çabuk sıkar, e, akıtacaktır aşağıya. Evet bakın Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi suyunu boşaltıyorum. Görmüş olduğunuz gibi beş litre sütten yaptığımız olduğumuz çökeleğimiz ve şu suyunu önce bir alayım. Daha rahat olacaktır. Boşaltayım, taşma yapmasın. Evet, şimdi devamını boşaltıyorum. Tenceremi çalkalayacağım.
Evet, tekrardan üzerine ilave yaptım. Şimdi bunu baskıya koymamıza gerek yok. Sıkarak, tülbentin içerisinde sıkarak e, çıkaracağız suyunu ve çökeleğimiz hazır olacak. Bakın şöyle bahsettiğim gibi videomun başında da arkadaşlar çok avantajlı bir yöntem. beş litre sütten bakın hem çökelek elde ettim hem tereyağı elde edeceğim. O kaymakları o şekilde biriktiriyorum ben. Bayağı bir çoğaldığı zaman tereyağı yapıyorum. Bakın şöyle sıkarak suyunu çıkarıyorum. Suyunu tamamen sıktıktan sonra tabağımın içerisine çökeleğimi aldım. Bu şekilde buzdolabında tuzlayarak, buzdolabının alt burası çok önemli arkadaşlar. Püf noktası vereceğim. Buzdolabımızın normal gözünde bekletirseniz iki gün üç gün bekler. Ama tuzlayın. Tuzlayarak bekletin. Ama ben bunu ne yapacağım? Şöyle kullanacağım kadarını e, buzdolabı poşetlerine koyarak dondurucu bölümüne atacağım. Kullanmak istediğiniz kadarını çıkardıktan sonra da tüketin. Öyle çok bekletmeyin. Börek, çörek veya yağda yumurtalı kavurursam kahvaltıya. Şu mesela şunu üç parça yapıp dondurucuya koyacağım ve kullandığım, kullanacağım kadarını aşağıya alıp kullanacağım. Aşağıda dondurucuya koymazsanız tuzlayarak bekletin ve dondurucuyu da muhafaza edebilirsiniz. Gerçekten bakın çok güzel, nefis oldu. Başka şekil çökelek tariflerim de var. Ayşe ile Her Şey YouTube kanalıma göz atarsanız orada da daha pratik, daha e, kaymağını almadan yapmış olduğum çökeleklerim de var. Video biraz uzun olacak ama kusuruma bakmayın, hakkınızı helal edin. Bakın bu da kaymak. Biriktirdiğim kaymağım saklama kabında. Şu üzerindeki yoğurt kaymağı. Yoğurt kaymağını almıştım. Alt kısımdaki aynı yap çökelek yapıyorum. Ve dün kaynattım. Bakın kaymağını aldım, kaynattım. Çiğ kaymak pişireceğim dedim ya size. İşte o. Onu da böyle onun üzerine aktarıyorum. Yeniden dondurucuya koyacağım. Bayağı da çoğaldı. Böyle bir kap daha yaptığım zaman çıkarıp tereyağı yapacağım. En az bir iki kilo tereyağı da elde edeceğim. Bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınız çok önemli. Videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını bu şekilde sağlamış olursunuz. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.